Marla İyi olacağına emin misin Cinga? Ben iyiyim. Söylediğim gibi. Tam zamanında Battle Bladers'a katılmayı başaracağım. Beni merak etme. Madem öyle söylediğini yaparım. Çok güzel. Sonra görüşürüz. Sana güveniyorum Jinga. Battle Blader'sa katılmayı başaracaksın. Heh, bana güvenebilirsin. Güle güle. Hmm. Buraya kadar her şeyi kaybetmek için gelmedim. Olamaz. Kasus. İşte iradendeki zayıflığın sonucu. Buna inanmayı reddediyorum. Ama inan. Birinin tüm gücünü kullanması lafta oldukça kolaydır. Ama asıl yapman gereken budur. <gülüyor> <gülüyor> Sıfır puanım var. Bir daha kaybetmeyeceğim. Kaybedemem. Battle Bladers'a katılıp Raigo'yu yenmem gerekiyor. <laughs> Battle Bladers'a kadar fazla vaktim kalmadı. En iyi olup yerimi alana kadar da kazanmaya devam edeceğim. Ben kazanacağım. Elimdeki tek şans yine özel hamlemi burada kullanabilmek. Pekala, işte başlıyoruz. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Hadi fırla. Anneciğim. Fırla. Bu imkansız. İki Bebirit de saha dışına çıktı. Bir dakika bekleyin. Bebirlikler sahaya geri dönüyorlar ama... Ama Pegasus dönmeye devam ediyor. Yani kazanan... Cinga. Ucuz atlattım. Bu yeni fırlatıcı ile gücüme henüz tam hakim olamadım. Sanki onun da ayrı bir zihni varmış gibi. Anlaşılan daha gidecek. Çok yolum var. Bence bu teknikte ustalaşacaksam daha sert bir fırlatış gücüne ihtiyacım olacak. Şu anda bunu gerçek bir maçta kullanmak riskli olur. Fazla zamanım yok. Eğer ustalaşamazsam sürekli kazanmayı başaramam. Fırla akvaryum! Maç şu ana kadar Aha. Hikaru için zorluydu. Bu Hikaru'nun maçı. Acaba karşı saldırıya geçebilecek mi? Özel hamle. Kovanın tükenmez saldırısı. İşte bu kadar. Ha? Ne? Virgo, Oh! Geri Çekil Akaryo! Virgo, Franja T! ve maç sona eriyor dostlarım. Oh. Kazanan Teru oluyor. Ben kaybettim. Teru 1005 puanın daha sahibi oldu. Galibiyet serisine devam ediyor. Hiç kimse Hikaru'nun özel hamlesini bu kadar kolay alt edemez. Bu çocuk acaba kim? Heyecan dolu bir maç günü. Vay canına! Demek adı Teru ha? Anlaşılan bir göçlü beybileyici daha turnuvanın sonunda ortaya çıktı. Hı. Gözlerinizi boyayacak kim uvaşadır. bu çocuk? ayırmayın dostlarım. Her her şey olabilir. Evet. evet. Çok ilginç. Kapışıp baş kazanmayı sürdürürsem eğer... ...bu çocukla muhtemelen bir yerde karşılaşırız. Hı. Beyblade ne kadar da güzel dönüyor böyle. Dönerken kesinlikle yalpalamıyor. Mükemmel bir dengesi var. Bu iltifatın senden gelmesine ah. özellikle sevindim diyebilirim Cinga. Ha? Ben seni hatırlıyorum. Sen Terus'un. Yani bu Beyblade'de... Evet. Değerli Beyblade'im. Earth Virgo. Bizi tanıyor olmana sevindim Cinga. Çok naziksin. Hikaru ile mücadelenizi izledim. Oldukça güçlüsün biliyor muydun bunu? Seninle karşılaşmayı bekliyordum ben de. Burada olduğuna göre bu yarınki Tuğra şehri turnuvasında yarışacaksın anlamına geliyor sanırım. <laughs> Seni orada yeneceğim. Bunu ufak bir borcu kapatma da diyebiliriz. Borcu kapatma mı? Evet. Çünkü benim destekçim sensin. Destekçin mi? Ama seninle bu ilk karşılaşmamız öyle değil mi? Aa, boş ver. Gökyüzüne şöyle bir baksana. Ha? Başak takım yıldızı o kadar güzel parlıyor ki. Tıpkı benim Virgom gibi. Yarın seni ve Pegasus'u yendiğimizde çok daha parlak olacak. Karşılaşmamızı dört gözle bekliyorum Cinga. <laughs> Destekçi mi? Neyin borcu bu? Ne demeye çalıştı şimdi? Ama bu sefer rakibimin kim olduğu önemli değil. Tek bildiğim kazanmak zorunda olduğum. Kazanmaya devam etmek. <laughs> Heyecanlanın bey biletçiler. Buna inanın çocuklar. Battle Beard'ıza dönelim. Dört gözle beklediğimiz maçın başlamasına çok az kaldı. 50 bin puan için düzenlenen turnuva başladığı son ayağına geldik. Doğru şehri turnuva maçları birazdan başlıyor. 3, 2, 1, hadi! Fırla! İşte böyle. İlk randu hiç sorun yaşamadan atlatan Cinka kocaman bir alkış hak ediyor. Dörgo takip et. Oh, hiç sürpriz olmadı dostlarım. Teru yarı finale yükseliyor. İşte buldum. Teru'nun yüzyılın en iyi bale yıldızı olduğu söyleniyor. Ama bir dansçı neden Beybiletçi olmak ister ki? İşte başlıyoruz Beybiletçiler. Evet. Burada ne maç oluyor dostlarım? Bundan daha iyisi olamaz. Final maçında Kinga'nın karşısında Tero olacak. Sürekli kazanırsan bir gün sonunda seninle karşılaşacağımı hep biliyordum Cinga. Sıkı mücadele olsun. Pekala. Şimdi başlıyoruz Beybileciler. 3-2-1 Hadi fırla! Pekara ara dansa başta Earth Virgo. Benim baş yıldızım. Ve sahne perdeleri yavaşça açılıyor. Virgo'nun dönüş hızı hiç yavaş değil. Fırlatış gücüsü kesinlikle harikaydı. Ama Pegasus bunun altından kalkabilir. Pegasus olağanüstü bir güçle dönüyor. Anlaşılan Jinga söylendiği kadar güçlüymüş. Fırla! Ne? İyi dönüştü Virgo. Bir kez daha Pegasus. Şuna bakın. Pegasus'un saldırıları Virgo'yu birazcık bile rahatsız edemiyor. Hatta Virgo daha da hızlı dönmeye başladı. Bakın bu inanılmaz dönüş şekliyle dans eden güzel bir balerine benziyor. Evet Virgo benim baş balerin sanatçım. Bir zamanlar onun gibi ben de dansçıydım. ...bana dahi asıl dansçı derlerdi. Ha? O zaman neden Beyblade'ciye dönüştün? Sanırım böyle olması gerekiyordu Cinga. Evet, işte o gün... gösteri sırasında bir kaza olmuş. Bileği yaralanmış. Bir dansçı için bileği her şeydir. Sonra bir anda bale dünyasından uzaklaşmış. Ha. Dans edemeyen bir dansçı uçamayan kuşa benzer. Hayalim her zaman dünyanın en iyi dansçısı olabilmekti. Onca umutsuzluğa rağmen iyileşmek için hiç durmadan çabaladım. İşte o zaman seni ve Pegasus'unu gördüm. Ha? kıpırdayamıyordum bile. Uzun süre yatağa bağlı kaldım. Bir gün televizyonu açtım. Beni oradan kurtaran kişi sendin. Sahada dans ederken Pegasus çok güzeldi. Karatlı atın yıldız patlaması sağ Ve ikiniz benim kaybettiğim o ışığa sahiptiniz. İşte o zaman yeniden parlamak için bir umudum varmış gibi hissettim. Ah. Böylece baş dansçım dönüştü. Hadi fırla! Vergo ile birlikteyken yeniden bir yıldıza dönüşebilirim. Bir Beyblade sahasında hayalimin yeni sahnesi şimdi anladım. Demek destekçiyle bundan bahsediyordun. Bu yeni sahnede daha da parlayabilmemiz için Jinga seni mutlaka yeneceğim. Yani yeni bir amacın oldu ve tekrar başlamak için cesaret topladın. Kararlı birine benziyorsun. Etkilendim ama ben de kaybetmeyeceğim. Bir daha asla kaybedemem. Asla. İpleri elime alıp ne olursa olsun amacıma ulaşacağım. Fırla Pegasus! Bay canına! Pegasus hücum etti! Tebrikler efendi Cinga. Ama sahnenin perdeleri henüz kapanmadı. Virgo! Allegro Andreschal! <laughs> Pegasus'un saldırıları işe yaramıyor gibi görünüyor. Borgo milimlik hareketlerle kurtuluyor. İşte şimdi Borgo. Bronjote. Pegasus. Şuna bakın. Acaba Pegasus sahaya geri dönebilecek mi? Daya. Ah. Öylece kazanmama izin vermeyecek. Beni doğru anlamışsın. Pegasus! Virgo! Asıl gösteri şimdi başlıyor. Virgo! Bütün gücünü topla! Virgo daha da mı hızlı dönmeye başladı? Sağda neler oluyor böyle? Hızlı! Hem de çok hızlı! Böyle dönmeyi nasıl başarabiliyor? Merkez kaç kuvvetiyle? Tıpkı balerinlerin daha hızlı dönmek için bacaklarını açması gibi. Ama dönüş hızı gerçekten inanılmaz. Vay canına, dönüş çemberin içinde iki metal top var. Harika. Böylelikle metal toplar dışa doğru hareket ediyor ve merkezin daha hızlı dönmesini sağlayan gücü oluşturuyor. Dört Dark, hafif alınmayacak bir bebirey. Megasus dikkatli davransa iyi olur. <laughs> yandan gelen saldırılar Virgo'mu etkilemez. Şimdi Ginga ne yapacaksın? Gerçekten harikasın Virgo. Ama yandan saldırmak işe yaramıyorsa üstten olmasına ne dersin? <gülüyor> ne? ne? <gülüyor> <gülüyor> ah, oh bay canına! <gülüyor> <gülüyor> Hazır! Kanatla atın yıldız patlaması saldırısı! Saldırıyı engelledi. Ah olamaz sana söylemeyi unuttum. Virgo üstten gelen saldırılardan da etkilenmez. Ama neden? Bir dakika. Yüksek dönüş hızı hava akımını kesip bir hava kalkanı oluşturuyor. Virgo'nun savunmasında hiç boşluk yok. Hikaru'nun özel hamlesini alt ederken bunu kullanmıştı. Pekala. Madem hava kalkanı var ben de bir vakum oluşturabilirim. Ama o tekniği kanatta atın yıldız patlaması saldırısıyla aynı anda kullanamam. Doğrudan saldırsam bile hava kalkanı kırılsa da... ...Virgo'nun dönüş gücü yüzünden Pegasus etkili olamayacak. Virgo dayanıklılık türü. Eğer saldırmazsam sonunda kaybederim. Ne yapmalıyım? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Peki Virgo'm hakkında ne düşünüyorsun Jinga? Yeniden dans edebilmem için beni sen etkiledin. Ve seni yenerek en büyük yıldız biz olabiliriz. Virgo zor bir Beyblade. Ne yandan gelen ne de üstten yapılan saldırılardan etkileniyor. Peki ya alttan saldırılardan? Ama nasıl? Pegasus sahanın altına giremez ki. Evet Virgo, zafere çok yakınız. Artık hayallerimize tırmanma vakti geldi. Tırmanma mı? İşte bu! Peki şimdi ne yapacaksın? Anlaşılan geriye pek seçeneğin kalmadı. Öyle mi dersin? Ha? Pegasus'un kanatları var. Kazanıp hayallerine ulaşacak olan tek ekip biz olacağız. Fırla Pegasus! Aa, ama bu olamaz. Madem alttan dalamıyorum, ben de Burgo'yu havaya fırlatırım. Ne? Şimdi fırla! Özel hamle! Fırtına habercisi! Ah! Ha? Ah! Ve, ve işte kazanan alanında rakipsiz Cinka. <laughs> Kendime yeni bir özel hamle buldum. Kanat atın fırtına haberi. Yüksek hızda dönüş ve ısı rakibi havaya kaldıran bir yukarı çekiş gücü oluşturuyor. Sonra da vakum o hava akımını birden kesiyor. Rakip dengesini kaybettiğinde son bir atakla üzerine saldırıyorsun. Harika harika Cinga. Bu özel hamle her koşulda işe yarayacak. Dörgo Anlaşılan hala ulaşmak istediğimiz yere gelememişiz. Tebrik ederim Cinga. Sonunda en güzel parlayan yıldız sen oldun işte. Benim kadar siz de parlıyordunuz ama, ha? Beyblade'de tek başına parlayamazsın. Senin gibi güçlü bir rakibim olduğu için Pegasus ve ben parlayabildik. Teşekkür ederim Teru. Ah, madem öyle Cinga, biz de daha güçlü olacağız. Bizimle bir ara yeniden karşılaşmaya ne dersin? Elbette. Pekala, bir sonraki mücadele bizi bekliyor Pegasus. Battle Blader'sa yetişene kadar kazanmaya devam etmeliyiz. Böylece Raigou'yu yenip Dark Nebula'nın amaçlarına son verebiliriz. <laughs> Anlıyorum. Neyin peşindesin biliyorum. Tutkun çarpışmak, son noktansa kazanmak. Çok güzel. Ruhunu daha da canlandır. Böylece hamlelerini geliştirmeye devam et. Bana uygun rakip olabilmen için gereken gücü kazan. Hadi fırla. Whoa! <laughs> <laughs>